Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, mağazadan bir yerden aldığım abur cuburları deneyeceğiz. Belki arkadaşlar çoğu kişi biliyordur. Şimdi tek elimle açamadım. Çoğu kişi biliyordur bunları. Harry Potter olmuşum ama üç üç tane aldım. Şimdi bugün sizlerle birlikte ona bakacağız. Hele ki şu Harry Potter'lıyı çok merak ediyorum. Onu en son açacağız. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk önce şu e, Takis cipsi miydi? Hangisiydi? Evet, o mavi olanı deneyeceğiz. Şimdi onu açıp geleyim. Şimdi tek elimle açamıyorum. Şimdi açıp geleyim, bekleyin. Şimdi arkadaşlar açtım, içinden bir tane aldım. Ee, e, annemler de tattı. Çok acı dediler. Şimdi ben de bakacağım. Hatta ne diyor bakalım. Şimdi umarım şu an beni görebiliyorsunuz. Atıyorum. Sadece dışını aldım. Ne kadar acı. Bir saniye. Bir, iki, üç, hadi bismillah. <coughs>
Ben sana bir tane şive falan alıp geleyim mi?
Allah. <coughs> Çok kötü. Bu kadar acı olacağını hiç düşünmemiştim. Diğerlerine geçeyim lütfen. <laughs> Hala ağzım yine, neyse arkadaşlar. Şimdi bir tane bunu aldım. Gözler ve bıyık. Ay, ağzım yanıyor. Şimdi ilk önce şu gözü alalım. Pörtletelim hadi. Bir, iki, üç. Ben şunu, şu gözü pörtletip geleyim. Arkadaşlar gözler pört, pörtletilmiyormuş. Konuşamadım. Pörtletilmiyormuş. Açılıyormuş iki saat yemeği. Ağzım yanıyor. <laughs> Pörtletmeye çalışıyorsam. Şimdi, ama ben göz almak istiyordum ya. Ben gözlere kadar geleyim. Şuna bakın. Arkadaşlar neyse ben açtım da böyle kargalar, martılar falan da var. Onlar gelip kapmaz inşallah da. Arkadaşlar çok katı bir şey. Bir bıyığına bakın. Yani jelibonumsu değil. Şöyle almasınlar diye şöyle saklayayım da. Şimdi tadıyoruz. Bismillah. Ay. Hmm. Arkadaşlar şu gözler var ya. Hani onun içindeki o bazıları reçel yiyor, bazıları sos yiyor. Onlar var ya. Onun bu bıyık şeklini koymuşlar, dondurmuşlar. Hmm. Ama çok sert.
Acıdı. <laughs> Şimdi güzel tadını beğendim. Ama şimdi gözleri de yemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar. Ay. Anam! Bana baktı. Bir şey diyeceğim. Wink wink değil. Bunun gibi. Acaba içinde böyle o jelden var mıdır? Şimdi ağzımda şu bıyık vardı hala. Şimdi deniyoruz. Bitti. Şimdi deniyoruz. Isıracağım. Bismillah. Isırılmıyor. Ama içinde jel mel de yok. Biliyorsunuz. Ama güzel mi güzel. Beğendim mi beğendim. Onun üzerinden puanım sekiz. Sertti. Şimdi bu gözlerin içinde jel olmadığı için iki puan kırdım. Takis'e onda on ver, onda dokuz veriyorum. Çünkü çok acıdı. Şimdi Harry Potter'a geçelim. Açtım. Şimdi hmm, bu oyuncak. Seni şöyle poşetimize atalım. Şimdi arkadaşlar bunu çok merak ediyorum. Ay düşüyordu. Allah'ım inşallah Harmony çıkar. Başka bir şey çıkarsa da olur ama inşallah Harmony çıkar. Bu arada dalgalar da vuruyor. Kim bu? Harmony mi? Bir saniye, kim bu? Ama bu şeritlerden çıktığı için biraz şanssızım. Ya olsun da. Kim bu bilmiyorum ki. Bir saniye içindekileri bir okuyup geleyim. Arkadaşlar baktım böyle şu açılmıyor, onu soktum içeri de. Böyle e, kitap aracı olarak da kullanılabilir. Böyle kalemleri toplayabilirsiniz. Arkasıyla cetvel yapabilirsiniz diyor. Böyle güzel, beğendim. Yani normal. Ama bir dahakine üstü kırmızı olan, yani şuraları kırmızı olanı alacağım. Bu videomda bu kadardı. Bir sonraki video için, bir sonraki video için görüşürüz aşkolar.